Muhammed Emin. Şşt. Sen yem mi atıyorsun kuşlara? He? Bak bu tarafa atabilirsin ama korkutma, tamam mı? Şşt. Korkutmadan bak buraya buraya buraya. He.
Bu yem onlara 5 yıl yeter.
Bunları at.
Aa bak bunlar. Bunlar.
Buraya gel, gel buraya gidelim hadi gel.
Onları besleyelim gel. Gel bak besleyelim.
Bak bana bak. Şşt.
Ne oldu?
Sen ne açacaksın?
Ben yan atıyorum korktu.
Kuşlara yem atıyorsun. Gel. Gel buraya atalım gel. Bunlara bunlara hadi. Hadi gel. Bakalım. Gel. He, bunları atalım hadi. Bak bakın bana. Uf, ne kadar yakışıklı olmuşsun sen ya. Bakalım. Ne kadar? Hadi at, at biraz. Korkutma ama korkutma. He?
Çok korktum ben ya.
He? Buraya at bak, burada bir sürü kuş var bak bak. Korkutma ama.
Baba.
E ama korkutuyorsun sen kuşları ya.
İkisi de korktu be.
Evet. Gel buraya gel. Hepsini döktün mü? Bitti değil mi?
Evet bitti.
Hadi bay bay yap bana. Hadi görüşürüz de.
Görüşürüz.